Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili Başaklar, hanımlar, beyler, hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. E, nasılsınız canlar, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir, keyifler yerindedir. Beni soracak olursanız her halimize binlerce kez şükürler olsun diyelim. Düşman e, <laughs> üzmeyecek kadar dermişim. <laughs> Düşmanları sevindirmeyecek, dostlarımızı da üzmeyecek kadar cemi cümlemiz iyi olalım her zaman. Bakalım niyetler ve dilekler şöyle bir gelsin. Güzel bir hafta sizlerle beraber olsun diyelim. Bakalım kartlarımız ne havadisler verecek ya da ne hadiseler. Güzel bir hafta geçirin. Aman Allah'ım, bu hafta pişmanlıklar haftası, mutluluklar haftası. Evet. Oh, oh la la diyelim. Seni kalbine yazmış bir aşk adamı, aşk kadını görünmekte. Resmen seni kalbime yazdım diyor Başaklar. Taht kurmuşsun kalbime, en güzel yerindesin diyor bu kişi. Kalbimi kırdın bir kerem, içeri giremezsin iki kerem diyorsunuz sizler de. Hanım ya da beysiniz. Evet, melekleriniz tarafından destekleneceğiniz görülmekte. Bazılarınızın aklındaki ve kalbindeki kişi dünyanızı başınıza yıkmış olabilir mi? Özellikle böyle bir takım çözemediğiniz konular ile alakalı sıkıntı içerisinde olduğunuz görülmekte. Fena şekilde bazılarınızın kalbini kırmış, tamiratı ve taminatı her neyse arkadaşlar anlıyorsunuz beni, mümkün değil olarak görebilirsiniz. Ama mümkün olacak. Kalbinizi onaracak, gönlünüzü alacak, yaptığı hataları bir daha tekrarlamamak üzere tamamıyla mazide bırakacak gibi. Değişim, dönüşüm ve yenilim böyle yeniliklerle size doğru gelecek. Bu aralar zaten bazılarınız böyle dünyadan el ayağı çekmiş gibi hiçbir hevesim kalmadı diyorsunuz. Eskisi gibi Böyle çok fazla böyle hevesli görmedim sizi. Hani olsa da olur, olmasa da olur diyor gibisiniz. Amaçlara ve hedeflere evet odaklandığınızda başarı kaçınılmaz oluyor. Lakin bu aralar çok fazla odaklanamıyor gibisiniz. Bu da ruhsal anlamda, manevi anlamda ufak tefek sıkıntılarınız var. Kalp kırıklığından kaynaklanmakta. Kafa karışıklıkları bana göre değil diyorsunuz. Karşı cinsinizden net olmasını isteyeceksiniz. Ee, bir takım dengesizlikler, sorun teşkil edici durumlar ortadan kalkacak. Sıkıntılar, buhran içerisinde olduğunuz konular her ne ise bunlardan halas olacaksınız. Bakın başınızdan inşallah öyle olur, uçup gidecek. Her türlü zorluğa göğüs gerebilecek yapıya ve karaktere sahipsiniz. Artık hayat beni ustalaştırdı diyorsunuz. Dertler, tasalar, tırıs gider, vırıs gelir. Ama dediğim gibi birazcık manevi yönden, ruhsal yönden buhran içerisinde olabilirsiniz. Bunlar da çok fazla kalp kırıklığı yaşadığınızdan kaynaklanmakta. Çabucak sıyrılacak mısınız? Sıyrılacaksınız. Aşırı derece yükümlülükler, sorumluluklar artık başımı, boynumu, belimi, her bir yerimi bükmeye başladı diyorsunuz. Bir takım konularda sizin de pişmanlığınız var. Hani o bunu hak etmemişti, bunları söylememeliydim ya da düşünerek tartarak konuşmalıydım gibi gibilerinden sizlerin de pişman olduğunuz konularınız, durumlarınız var. Öyle bir an geliyor ki arkadaşlar, sanki geceleri uykunuzu kaçıracak kadar kendinize bazı problemleri dert ediyor gibisiniz. Çok fazla dert etmeyin, çok fazla sıkıntı yapmayın. Olan olur, biten biter, olmuş da ölmüşe zaten çare olmaz. Tabii ki kırılan kalpler onarılacak, kırılan kalpler, kırık kalpler düzelecek. Rabbim hani ölüme bir ölüme çare yok derler ya, öyle düşünün. Hayatınızda kırgınlıklar son bulacak. Bakın büyük bir sevinç, büyük bir mutluluk yaşayacak mısınız? Yaşayacaksınız. Kupalar öyle bir dizilmiş ki rengarenk kupalar gökyüzünü adeta kaplamış. Allahu Teala'ya resmen şükredeceksiniz ya. Sevdiğiniz kişiyle büyük kavuşmanız, büyük buluşmanız olabilir. Halledemediğiniz, aranızda çözemediğiniz konularla alakalı her ne durum var ise bunları aranızda bakın çözeceksiniz, huzura ereceksiniz. Huzur, mutluluk sizlerle beraber olacak. Hane halkı, ev halkı olarak bir bayram havası yaşayacaksınız.
Çocuklarla birlikte, ev halkı ile birlikte sevineceğiniz, hatta kutlama yapacağınız bir olay da olabilir bu hafta içerisinde. Harikulade bir mutluluk yani böyle sizleri bekliyor olacak ya. Bakın çiçeklenme, bolluk, bereket, e, parasal anlamda da amacınıza ve hedefinize doğru hızlı bir şekilde ilerlediğiniz görülmekte. Aşk hayatınız ile alakalı bekar olanlar, e, gönlünüzü, kalbinizi yerinden oynatmaya gelen bir kişi olacak gibi. Perşembe günü özellikle bekarlara böyle ikili ilişkilerde müjdeler gelecek. Benim kalbimin sultanı var, kralı var, kraliçesi var diyor iseniz de bu kişiyle aranızda böyle nasıl diyeyim, aşamadığınız, iletişim sorunu yaşadığınız, birbirinizi anlamadığınız ne kadar konu var ise hepsi ortadan kalkacak. Buzlar, buzullar eriyecek. Bir bütünleşme olacak bakın. Birlik, beraberlik, bütünlük. Küslük bana göre değil diyor gibisiniz. Küstüğünüz zaman daha Nuh diyor, peygamber demiyor gibi bazılarınız. Ama e, böyle çok fazla uzamayacak. Kırgınlıklar, küslükler çok fazla uzamayacak. Bir barış söz konusu olacak. Şeytani planları olan kişilere karşı dikkat edeceksiniz. Cuma günü içerisinde yolunuz var, yolculuğunuz var. İş ile alakalı, kariyer ile ilgili gitmek istediğiniz yerler olabilir. İşinizi baltalamaya çalışan kişilere karşı uyanık olacaksınız. Nefsinize yenik düşmeyin diyor. Aynı zamanda Başak Burçları sizin istemediğiniz, kabul etmediğiniz, kabullenmediğiniz, böyle etrafınızda lakin böyle sizden hoşlanan, saplantılı derecede sizi kendine çekmeye çalışan kişiye karşı da kartımız uyarmakta. Üzülüyorsunuz. Bu üzüntüleriniz bitecek mi? Bitecek. Evet, kendinize dert ettiğiniz, sıkıntı yaptığınız, üzüldüğünüz konular var. Zaten burada da kırılan kalpler onarılacak demiştim. Eskisi gibi olmayabilir ama zaman her şeyin ilacıdır. Ee, üzüntülerinizden kurtulacaksınız. Feraha erecek olarak görünüyorsunuz. Yengeç, akrep ya da balık burcundan bir kişiden size bir destek gelebilir, bir yardım gelebilir ya da cumartesi günü içerisinde yeni bir dostluk başlangıcı olabilir. Bu kişiden çok fazla destek size gelecek mi? Gelecek. Altıncısı kuvvetli, iyi bir rüya yorumcusu ya da iyi bir falcı olabilir. O kişinin sezgilerine güveneceksiniz. Aynı zamanda bu hafta sizler de anlamlı rüyalar görebilir. Bilemiyorum, sezgileriniz kuvvetli olacak gibi görünmekte.
Ee, Pazar günü içerisinde kavgalardan, tartışmalardan mümkün mertebe uzak durmaya çalışın. Hayatınızda bir takım kaos, yıldırımlar, çarpışma, çarpışma gibi durumlar olabilir. Ee, böyle boğa, oğlak ya da başak burcu bir beyefendisinden de size yeni bir fırsat da sunulabilir. Ya da yapmak istediğiniz konu ile alakalı kale gibi arkanızda duracak olabilir bu kişi. Bakalım aklınızdaki kişi başka size ne söylemek ister? Aklen kalben sevdiğiniz kişiyle şu an bazılarınız kavga, dövüş, kıyamet içerisinde olabilirsiniz. Ama aklınızdaki hanımefendi dünya iyisi birisi diyebilirim Başak Burcu beyler. Özellikle bu karınız olabilir, sevgiliniz olabilir. Hakikaten sizin için biçilmiş bir kaftan olarak görülmekte. Lakin bu aralar fikir ayrılıkları yaşıyorsunuz. Anlaşamadığınız çok fazla konu var. Böyle anlaşamadığınız konuları zamana bırakın diyor. İnşallah zaman her şey ilacı olacaktır. Haberleşme sorunu yaşadığınız kişiyle de bir haberleşmeniz olacak. Bakın haberleşmeler var, iletişim var. Zaten gözü kara bir aşık da olabilir etrafınızda. Umarım hakkınızda hayırlısı olur diyelim. Evet sevgili Başaklar, aşk, iş ve kariyer anlamında evet mutlu olacaksınız. Şans kapınızda olacak. Yollarınız var. Lakin şeytani planları olan kişiye dikkat edin. Aynı zamanda saplantılı şekilde sizi seven o kişiye de dikkat etmeniz fayda var diyor. Bir de pazar günü içerisinde tartışmalardan, entrikalardan uzak durun. Hoşça kalın, dostça kalın. Ben bebişime bakayım. Sizler de like atmayı ihmal etmeyin. Bay bay.